Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Evren. Bugünkü videomuzda yine sıfır nokta on beş nokta sıfır ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ee, hemen başlayalım. Yine Nisan ortalarında çıkacağını hatırlatalım. Bu bir konsept videosudur. Her şey gelecek diye bir şey yoktur, haberiniz olsun. Köşede zırh askısını gördünüz zaten. Şu anda, anda hemen, e, şu anda tıkladığımda tavuk eti. Bunlar dispenser. Aslında bunlar normalde gelmişti. Ama neden gösteriyor bilmiyorum. Dispenser'lar normalde çoktan geldiği için. Aa, aynen Ender Chest'i göstermekmiş amacı. Gördüğünüz gibi Ender Chest gelecek arkadaşlar. Yani gelecek dediğim pek emin olarak konuşmayayım. Gelebilir diyelim. Ama muhtemelen gelmek gerekir, yani gelmesi gerekir. Hemen bakalım, devam edelim. Neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi şu anda zaten gidiyor adam. Evet, gördüğünüz gibi Ender yumurtaları. Ender yumurtası aynen. Yani End'e gidebileceğimiz, e, geliyor. Bu slime blokları neden koyduğunu en ufak aklımda bir fikir yok. E, sanırım aslında geldi ama demek ki bir iki değişiklik yapılacak slime bloklarda ki bunu gösteriyor. Sizin dikkatinizi çekiyorum, buradaki bloklara iyi bakın. Şuradaki, e, bunlar sadece su altı tapınaklarında bulunan bloklardan. Bu arada videoyu başlatıp durdurmayı öğrendim. Sonra burada yeni olarak şeyler var arkadaşlar. Şu disk takılabilen, neyse artık disk takılabilen şeylerden arkadaşlar var. Zaten gösterdim. İşte gördüğünüz gibi bunlar disk takılıp da şarkı, yani müzik kutusu diyelim. Ah, aynen ismini tam söyleyememiştim. Müzik kutusu burada, dikkatinizi çekiyorum, yine bir diskler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra başka yeni gelen şu anlık sadece gösteriyor arkadaşlar. Yeni şey yok. Burada da bloklar ve zırh, e, şeylerini gösteriyor. Zırh askılarını. Şöyle ben de işaretçimle göstereyim. Burada ise ne gösteriyor? Kapı açıldı ve, ve ne gösterecek? Ki bilmiyorum. Tamam. Piston gördüğünüz gibi arkadaşlar, pistonu kaç az kalsın söylemeyi unutuyordum. Pistonu gördük arkadaşlar. Hemen şuradan devam ediyoruz gitmeye. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve tabii ki de yeni mob olan bizim en çok beklediğimiz atlar ve zırhları. Bir de ip var tabii bağlamak için onları. Ve videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.